İşgalci Siyonist güçler hava, kara ve denizden Gazze şeridinin çeşitli bölgelerine yoğun bombardımanını sürdürüyor. Güvenlik kaynaklarından alınan haberlere göre İsrail ordusunun hava ve karadan Gazze kentinin doğusundaki Ez-Zeytun'la güneybatısındaki Tel El-Heva mahallelerini şiddetli bir şekilde bombalaması sonucu onlarca kişi öldü ve yaralandı. İşgalci Siyonist güçlere ait savaş uçaklarının Gazze şeridinin orta kesiminde yer alan Nusayrat mülteci kampının batısında bir evi hedef alması sonucu en az 23 Filistinli yaşamını yitirdi. Çok sayıda kişi de yaralandı. Ayrıca işgalci Siyonist güçlerin Nusayrat mülteci kampında başka bir eve yönelik gerçekleştirdiği saldırıdaysa 20 kişi öldü. İşgalci Siyonist güçlerin Ezzevayda bölgesinde bir eve düzenlediği saldırıdaysa 14 Filistinli öldü, bazıları da yaralandı. Gazze hükümeti, işgalci Siyonist güçlerin Han Yunus'ta son 48 saatte 38 katliam gerçekleştirdiğini duyurdu. Buna göre Siyonist güçlerin soykırım suçu işleme niyetini ortaya koyan bu katliamlarda 350 Filistinlinin yaşamını yitirdi. Sağlık ve sivil savunma ekiplerinin ise engellemeler nedeniyle halen sokaklarda ve yollardaki onlarca cesede ulaşamadığı belirtildi. Siyonist işgalci güçlerin Gazze kentinin batısındaki Şati mülteci kampında bir eve düzenlediği hava saldırısında 10 kişi öldü. Sevariha bölgesinde bir eve düzenlenen hava saldırısında ise 4 Filistinli hayatını kaybetti. Saldırı sonucu yıkılan evin enkazı altında kalanlar olduğu duyuruldu.